Konut yirmi dört E programını sunar.
yirmi dört E'den herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, bilindiği gibi hem ortada hem Türkiye'de hem terörle uğraşıyoruz ve de Orta Doğu'da karışık yangın yeri ama biz başka bir noktadan değerlendireceğiz bu hadiseleri. Aslında değerli bir konuğumuz yanımızda, AKParti İstanbul Milletvekili, Milletvekili Metin Külünk Bey bizimle beraber. Vekilim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar. Şimdi hemen konuya gireyim ben. Önce e, Çin ziyaretinden isterseniz başlayalım. Ondan sonra e, diğer konulara da geçeriz. Cumhurbaşkanı'nın Çin ziyareti. Oldukça kritik bir ziyaret. Oldukça kritik bir dönemde yapılan bir ziyaret aslında. Özellikle Rusya, Çin, İran ve İran'ın nükleer müzakereleri on üç Temmuz'da kabul edildikten sonra diyelim. Gerçi altmış günü var onaylanacak ama enteresan e, bir ziyaret ve çok önemli e, açıklamaları vardı da Cumhurbaşkanı'nın. Ekranda da verdik devamlı biz. Burada ticaret hacminin geliştirilmesi, E, bu füze meselesinin teknik ayrıntıları, nükleer santral Çin e, istiyor, yirmi milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz.
Füze savunma sistemleri.
O füze savunma sistemleri daha sonuca ulaşamamışız orada henüz. NATO gibi bir durum var biliyorsunuz orada. E, orada teknik çalışmalar mı yapılacak bilmiyoruz ama e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok kritik bir zamanda yapılan değerlendirme.
Yani zamanlaması, zamanlaması önemli ama Çin bir gerçek. Dolayısıyla Türkiye Çin'in Çin faktörünü göz ardı ederek süreç yönetmeyeceği de bir gerçek. Çünkü bir buçuk milyara yakın nüfusu ile tüketen bir toplum olma yolunda çok hızlı evrilen, e, komünizm soslu serbest piyasacı, yani serbest piyasacı diyeyim ben, kapitalist, kapitalizmle komünizmi böyle çok fazla birbirine yan yana sokmaya kalkarsak eski Marksistler şey yapar, yani irite olurlar.
Hmm. Kapitalizm gibi arası. Arası.
Biliyorsunuz Türkiye'de mamuculuk diye bir gelenek vardı. Onları çok fazla böyle kapitalist oldular, kapitalistleştiniz dediğimiz zaman hopluyorlar yani, ama Çin'de ciddi bir e, komünizm soslu
Serbest piyasa.
serbest piyasacılık görüyoruz. Ve bu beraberinde ciddi bir yeni burjuvazi üretiyor. Tüketen bir burjuvazi üretiyor ve yüksek düzeyde. Yani bendeki rakamlar üç yüz milyonun üzerinde bir milyon dolara aşkın serveti olan insan var.
Servet.
Ve artık markaların Taklit edilen yer olmaktan öte üretildiği yer haline gelip tüketildiği ve Çin beraberinde bu hızlı büyümesiyle beraber iki binden sonra hızlıca değiştirdiği makastaki rekabet etme üstünlüklerine de zarar vermeye başladı. Çünkü içeride refah büyüdükçe, refah büyüdükçe bunun istihdam maliyetleri üzerindeki, üretim maliyetleri üzerindeki etkisi de dominant hale geliyor. Dolayısıyla tüketen bir buçuk milyar nüfusuyla tüketen bir güç olma yolundaki Çin'in ve de ekonomik değeriyle beraber yılda yüz yirmi milyar dolara yakın kendi milli geliri içerisinde ve de kendi üretim değerleri içerisinde yüz yirmi milyara, milyar dolara yakın savunma sanayine kaynak aktaran ve bu büyüyen ekonomisi için çok hızlı bir şekilde içe kapanık bir Çin'den küresel stratejileri olan ve Afrika'da, Orta Doğu'da, Orta Asya'da, Latin Amerika'da, Latin Amerika'da enerji yollarına, enerji bölgelerine nüfuz etmek isteyen, enerji koridorlarını kontrol etmek isteyen bir Çin'in, dünyanın merkezine doğru gelmek isteyen bir Çin'i herkesin gördüğü yerde bizim görmememiz mümkün mü? Dolayısıyla Sayın Devlet Başkanımızın bölgedeki bu gelişmeler esnasında Çin'e yaptığı ziyaret, Türkiye'nin AK Parti iktidarıyla beraber uyguladığı çok boyutlu dış politika denkleminin önemli bir parçasıdır ve doğru bir noktadadır, doğru bir hamledir.
Hamle. Öyle.
Türkiye, çünkü Türkiye'yi batı, batı yakasında olmakla anlamlandıranlar Türkiye'ye bir mahkumiyet elbisesi giydirmişlerdi. Doğru, Türkiye batı yakasında ama batı yakasında olmak Rusya faktörünü unutmayı mı gerektiriyor?
Hayır. Çin.
Çin faktörünü unutmayı mı gerektiriyor?
Hindistan var, Pakistan var.
Hindistan var ve beraberinde İslam dünyası faktörünü.
Tabii.
O nedenle Türkiye'nin bu duruşu tabii ki Türkiye'deki o statikocu dış politika denklemini kurgulayanların zihin dünyasını karıştırdığı için algılamakta güçlük çekiyorlar. Tıpkı Türkiye'nin Suriye sürecindeki durduğu yeri, Mısır'da durduğu yeri algılamakta güçlük çektikleri gibi.
Şimdi o zaman aslında buradan e, bizim ülkeye kadar bir uzanalım. Çin diyoruz.
Zaten bizim ülkeye kadar uzanmadan gelişmeleri okumak mümkün değil ki.
Mümkün değil. Çin diyoruz, İran diyoruz, Rusya diyoruz. Bir tane ekonomistin kapağı var. Aslında o ekonomistin kapağını alabilir miyim? Ee, Anka kuşu değil, diğer kapağı rica edeceğim ben. Şimdi çift, hani tek e, kutuplu bir dünya yıllardır bu böyle Amerika liderliğinde.
Ancak e, şimdi görünen o ki hem Çin hem Rusya burun kaldırıyor buna bir şekilde. İran keza belki arkadan gelecek. E, dolayısıyla çift kutuplu bir dünyaya giderken çekilen sıkıntılar mı diyeceğiz. E, yine buradan hemen ben T T P'de gireceğim çünkü sonra sözü size bırakacağım. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği arasında olası görüşmelerin devam ettiği serbest ticaret anlaşması e, insanların anla, anlayacağı dilden anlatayım. Bu arada kapağı da göstereyim Sayın Vekilim. iki bin on beş Ocak ayında yayınlanmış, Çince yayınlanmış bir kapak Ekonomist dergisinde. Burada çift kutuplu dünyayı da gösteriyor. Bunu da izleyicilere göstermek istedik. Şimdi orada ciddi bir büyüklük var. Ee, eğer Amerika ile Avrupa Birliği bu anlaşmayı yaparlarsa Türkiye'nin dışında kalamayacağı bir anlaşma. Ve e, dünyanın neredeyse yüzde kırk yedi nokta altısı bildiğim kadarıyla ticaret hacmine sahip bir bölgeden bahsediyoruz. Diğer taraftan Rusya ve Çin dört yüz milyar dolarlık bir anlaşma yapmıştı e, enerjide. otuz iki ayrı anlaşmada imzaladılar Şubat ayında iki bin on beşte. Şimdi bununla beraber iki bin sekizden süre gelen bu krizin getirileri mi, iki bin sekizden sonra gelen krizin pazar arayışları mıdır? Bölgemize yansıması bundan mıdır? Yani aslında bu soruyu çok da uzatabilirim ama e, nereden başlayacağımı inanın bilemedim.
Çok vallahi soru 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 içinde soru içinde soru oldu.
Soru içinde soru oldu, evet.
Dolayısıyla soru içinde sorudan çıkıp tek kutuplu bir dünya mümkün mü?
Baştan.
Eğer insanlığın vicdanı varsa bu ve bu vicdan gelir dağılımındaki dünyada üç buçuk milyar insanın gelirinin seksen beş insanın gelirine eşit olduğu bir dünyaya bu vicdan evet diyorsa tek kutuplu bir dünya mümkün.
Hmm.
Ama üç buçuk milyar insanın sahip olduğu gelire seksen beş insanın gelirinin sahip olması hayır diyorsa bu dünya mutlaka zıtların birliği ülkesinden şekil almak mecburiyetinde ve bir adalet arayışının içerisinde olmak mecburiyetinde. Aslında bugün yaşadıklarımızda adı konulmamış bir adalet arayışıdır. İnsanlık bir adalet arayışı içerisindedir. Özellikle fiber optik çağ olarak adlandıracağımız bu çağda bilginin sesli, yazılı, görüntülü olarak saniyeden daha kısa bir süre içerisinde insanı insana ulaşabilir hale gelmesiyle beraber insanlığın zihin dünyasındaki bütün bariyerler yıkıldı.
Evet.
Talepler ve arz arasındaki ilişkide geçmiş hep arzdan yanaydı. Hep dominant olan arzdı. Yani ne veriyorsanız onu alıyordunuz.
Onu alıyoruz.
Şimdi yükselen bir talep dalgası var. Nedir bu talep dalgası? Nijerya'nın başkentindeki insan Paris'teki, Şanzelize'deki hayatı gördüğü zaman hayrola diyor.
Evet.
Ya da Çin'in kuzeyindekiler ve güneyindekiler. Kuzeyindekiler Şangay'daki hayatı gördükleri zaman hayrola diyor, bir dakika diyor.
Bir dakika.
Ya da Somali'deki insanlar Milano'daki yaşamı gördüklerinde hayrola diyor. Çünkü e, dünyadaki teknoloji devleri teknoloji maliyetlerini minimize ederek her insanın alım gücüne uygun bir ürünü pazara ulaştırmayı kendi menfaatlerinin esası olarak gördüklerinden farkında olmadan farkında olmadan önemli bir alanı açıyorlar.
Aslında
İnsanın bilgiye ulaşımı ve bu bilgi üzerinden insanın talep gücünün yükselmesine, yani bu demokrasi talebi, özgürlük talebi, eşitlik talebi, gelir dağılımında adalet talebini önünü açıyor.
tabii.
Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan çift kutuplu sistem, dünyanın denge sistemi çift kutupluydu. Küresel sermaye seksen dokuz Berlin Duvarı'nın yıkılışıyla Amerika'nın amiral gemiliğinde bir tek kutuplu dünya sistemi inşa ettiğini ilan etti.
Evet.
Yani işte o dönem hep tek kutuplu dünya, tek kutuplu bir sistem.
Hı hı.
Bunun mümkün olmadığı on bir Eylül İkiz Kulelerin İkiz Kuleler saldırısıyla aslında kendi içindeki çelişkilerinden yola çıkarak bunun mümkün olmadığını gördü.
Yıkıldı.
on bir Eylül'den bu yana aslında bir çok kutupluluk denge arayışı var. Ama bunu kontrol ederek başarmak isteyenler ya da kontrol dışı ortaya çıkan faktörler.
Hı hı.
Şimdi dün devletlerle bu denge kuruluyordu. Yani Soğuk Savaş bitti. İki kutuplu bir dünya. Masanın bir tarafında Sovyetler, bir tarafında Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri kapitalizmin
Neyse.
temsilcisi, koruyucusu, siyasal sisteminin ekonomik perspektifini kapitalizmle şekillendirmiş. Sovyetler komünizmin siyasal sistemini komünizmle, ekonomik model olarak komünizmle şekillendirmiş ikili sistem vardı.
Komünizm.
Ve bu ikili sistem devletler nezdinde karşılık buluyordu. Yani Batı yakasındaki devletler kapitalizmin etrafında şekilleniyordu ve ürettikleri sisteme ülkelerin dahil olabilmesi için kurallar manzumesi oluşturmuşlardı.
Kapitalizm. Tabii.
İşte mesela hiç konuşulmayan İsrail'in meşruiyeti.
Evet. O zaman oldu.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan sistemin ana ana damarlarından birisi İsrail'in meşruiyetini kabul etmektir. Çünkü kapitalizm ve küresel güç arasındaki ilişkide ilişkide siyasal meşruiyetin Geçiş noktasıdır İsrail'in meşruiyetinin kabullenmesi. İşte insan hakları, hukukun üstünlüğü, demokrasi, özgürlük, serbest piyasa kurallarının esas olduğu bir manzume. Doğu cephesi de yani Sovyet bloğu dediğimizde işte kapalı ekonomi, dışa, dışa kapalı, içe açık, içeride emeğin nasıl bir emek anlayışıysa, yani bir türlü yüzü gülmeyen emek anlayışı, oligarkların yönetiminde despotizmin, kra-, e, despotizmin, diktatörlerin yönetiminde de bir emek anlayışı.
Rusya tarafı.
Şimdi bugün nereye geldik?
Yönetim.
Fiber optik çağ devlet mefhumunu da değiştirdi. Güç mefhumunu da değiştirdi. Şimdi masada bakınız Asya Pasifik'te T P P'de beş yüzün üzerinde uzman çalışıyor. dört yüz seksen tanesi büyük firmaların temsilcisi. Görüyor musunuz? Bir dünya sisteminde yeni bir alan açılıyor.
Evet.
Bir küresel güç oluşturma noktasında yeni bir hamle yapılıyor. Ve bu gücün inşasında kurumsallaşma sürecinde çalışma yapılıyor. Ve bu çalışmayı yapan merkezde çalışanların dört yüz seksen tanesi dört yüz seksen tanesi büyük şirketlerin, dev küresel şirketlerin. Şimdi ne çıktı ortaklığa? Şirketler çıktı.
Tabii.
Çünkü bugün bir takım şirketlerin yıllık milli gelirleri, üretim gelirleri birçok devletin gelirinden çok daha güçlü, fazla.
Fazla.
Ki bu küresel sermaye dediğimiz, küresel finans dediğimiz, yani Wall Street'le sembolleşen, London City ile sembolleşen bu yapının e, ifadesi olan güçler artık bu yapıda ortak.
Nakitleri de öyle. Hı hı.
Başka bir ortak daha çıktı, terör ortağı çıktı. Şimdi böyle bir dünyada çoklu bir çoklu bir denge nasıl ortaklık, nasıl bir denge inşa edecek, ortaklık yapısı oluşacak, dünya denge sistemi nasıl inşa edilecek arayışı içerisinde dünya. Ama üzgünüm ki bu fotoğrafta tek olmayan kim? Yine garibim Müslümanlar. Yine Müslümanların bu yapıda yüksek sesle bir şey söyledikleri yok.
Şimdi onu nereye bağlayacağız peki şey olarak?
Peki bunu nereye bağlayacağız?
Yani evet, yani evet İslam dünyası yok. Belki kapitalizm evrilmeye başladı ya da işte iki bin bir senesi on bir Eylül'deki kulelere e, uçak girmesiyle başlayan süreçte evet kapitalizm bir şekilde çöküşe doğru giderken belki de tam başka bir sistem oluşurken şimdi ya da dönüşürken diyelim.
Aslında başka sistem falan oluşmuyor. Kapitalizm kendini dönüştürmek istiyor.
İşte dönüştürmek istiyor.
Çünkü iki bin sekiz, iki bin sekiz kırılma noktasında iki bin sekiz kapitalizmin kendi iç kırılmasıdır.
İşte bu da İslam dünyası.
Terör, kapitalizmin kendi iç kırılmasının meşrulaştırma aracıdır.
Yani terörün renginin, geldiği adresin önemi yok. Aklın önemi var. Bu akıl nedir? Kapitalizm ser, e, sınır tanımayan sermaye yapısıyla sınır tanıyan ulus yapısı arasındaki kavganın köprü başıdır on bir Eylül. Bu anlamda ve kapitalizmin kendisini yenileme mücadelesi.
Yenileme diyelim o zaman. De, dev, değişme.
Yenileme mücadelesi de niye? Çünkü dünya milli gelir bugün yetmiş beş trilyon dolar, iki bin on dört rakamı.
Evet.
Türev işlemlerin iki bin sekiz yılında konuşulan rakam yedi yüz elli trilyon dolar, trilyon dolarda.
yedi yüz elli dolar.
Nerede bu para?
Yok işte bu borç.
Borç, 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 kağıtların garanti verilerek borçlandırılmasını, bu yapının, bu yapıyı kapitalizmin taşıyabilmesi mümkün müydü?
Sürdürülebilirliği yok o yüzden.
Sürdürülebilir.
Evet.
Kapitalizmin kendi iç arayışında bize büyük bir fırsat düşmüştü. İslam dünyasına. Biz ne söyleyebildik?
Şey değil mi?
Eşitlik adına, adalet adına, yeni bir üretim modeli adına, tüketim modeli adına ne söyleyebildik? Yani fiber optik çağa uygun, yüksek teknolojiye dayalı, yüksek teknolojiye dayalı, bilgi ekonomisine dayalı ve bu önereceğimiz ekonomik model içerisindeki gelir dağılımında adalete dair, eşitliğe dair ne söyleyebildik? Üzgünüm ki İslam dünyası hiçbir şey söyleyebilmedi. Tam zıttı on bir Eylül saldırıları karşısında savunmaya geçtik. Yani on bir Eylül saldırılarıyla önemli bir kendilerine kapı da açtılar. İslam eşittir. Çünkü on bir Eylül saldırılarının Batı yakası için Yahudi Hristiyan ortak aklının ürünü olan bu küresel küresel anlayışa karşı alternatif üretebilecek tek güç İslam'dır.
Terör. Evet.
Batı yakası bunu gördüğü için İslam'ın alternatif üretmemesi ve İslam'ın Batı toplumlarında karşılığının olmaması için insani arayışın, insanın kendini arayışında bariyer olabilmesi için terörü İslam dünyasını Batı'da sınırlayabilmek için bir araç olarak araç olarak kullanıyor.
Terör çıkardı. Bağdaştırdı yani. İslam dünyası terörü bağdaştırdı.
Bir bunu yaptı, ikinci bir şey daha yaptı. Kendi içindeki arayışı yine kapitalizmin sınırları içerisinde, alternatif üzerinden değil. Ve bugün kurulu hiçbir yapı, B R I C S de, Çin'in yükselişi de Batı'ya karşı bir alternatif arayışı değildir. Mevcut küresel sisteme karşı bir alternatif arayışı değildir.
Bu kapitalizmin bu evrilme süreci içerisindeki bıraktığı boşlukları doldurabilme. Yani kapitalizm de Afrika'daki fotoğraftan mutlu değil. Çünkü bu dalganın kendi üstüne geleceğini görüyor.
Biliyor, tabii.
Uzak Doğu'daki fotoğraftan da memnun değil. Bu dalganın kendi üstüne geleceğini görüyor.
Olacağını biliyor. Aynen.
Bunu gördüğü için nasıl kapitalizmin sınırları içerisinde, yani özüne dokunmadan, özüne dokunmadan onların küresel güç olma, güç olma esasına dokunmadan nasıl bir alternatif üretebiliriz arayı? Şimdi bu süreç bizim için tam bir fırsat değil miydi?
Evet.
Dünyaya söyleyecek bir bereket ekonomisi diye bir kavramımız olamaz mıydı? Bu bereket ekonomisinin içini dolduracak yüksek sesle insanlık için bir ümit olacak, bir akıl ümidi olacak bir çıkış yapamaz mıydık?
Orada bir araya gelemedik belki de.
Bir araya gelemedik. Mesela haccı, hac kavramını, hac kavramının esasına uygun değerlendiremedik. Bütün İslam dünyası hacda bir araya gelip bu kapitalizmin kendi içindeki evrilmesine karşı bizim insanlığa söyleyecek bir alternatif, alternatif iktisat modelini faizin dışlandığı, çünkü bu küresel e, ekonomik yapının besleyici damarı faiz sistemidir.
Tabii. Bak. Tabii tabii.
Faizi çekip aldığınız zaman, faizi çekip aldığınız zaman küresel sisteminin ekonomik modelinde hiçbir şey olmadığını göreceksiniz.
Çöker, çökertirsiniz.
Yani çökertirsiniz.
Şu an görünen o Avrupa'da mesela eksi faizler, adamlar ağlıyor.
Dolayısıyla evet,
Neden?
ağlıyor.
Çöküyor çünkü. O, o bölgede.
Çöküyor çünkü. O bölge, Yunanistan'da yaşanan nedir?
Tabii, tabii.
Dolayısıyla bizim bu noktada faizin olmadığı, emeğin en yüce değer olduğu, komşusu açken tok yatanın bizden değildir denilerek bunun en yüksek değer haline getirildiği, emeğin alnını teri kurumadan veriniz, emeğin değerini alnının teri kurumadan verinizin en yüce değer olduğu bir anlayışı biz konuşamadık, konuşturamadık.
Evet. Niye kullanamadık? Çünkü aslında işte
Çünkü terörün, terör saldırısı karşısında savunmaya geçtik.
savunmaya geç. Bütün İslam dünyası.
Nereye döndük? İslam eşittir terör değildir, İslam barış dinidir diyerek savunma.
Değil. Evet. İkna etmeye çalıştı.
Halbuki ikna etme. Halbuki Batı zaten İslam'ın terörle bir arada olmayacağını gayet iyi biliyor. İslam eşittir terör olmadığını gayet iyi biliyor. Batı müthiş bir <coughs> eş zamanlı. Şimdi düşünün, on bir Eylül saldırılarını bir Hristiyanlık kimliği altındaki bir terör örgütü ne yamasaydılar ne olurdu?
Ne olurdu? Norveç'teki saldırının bir değişiğinin İkiz Kuleler'de yaşandığını düşünün.
Yaşandı.
Bütün insanlık, Batı yakasındaki insanlık kapitalizmin bu sert dönüşümü karşısında, çünkü kapitalizmin ürettiği bu modelde tüketim esastır.
Tabii.
Yaşamak için öldür esastır.
Tabii tabii.
Kapitalizm, bugün gelinen nokta vahşi kapitalizmin orijini yaşamak için öldürdür.
Vahşi kapitalizm.
Yaşamak için öldürün esas olduğu, esas olduğu ve yetinme kavramının olmadığı bir kapitalizm toplum modelinde insanlık ne görecekti? İslam dünyasının İslam dünyasının o durağan, kendi aradıkları şey olduğunu tak diye terörle bağ kopardılar.
Aslında kendilerinin aradıkları şey olduğunu belki. Adil.
Terörle bağ, İslam dünyasıyla ve İslam'la bağını Batı yakasında kopardıkları an döndüler. Önce bankaları iflas ettirdiler.
Tabii iki bin sekiz işte kriz.
İşte borsada birçok şirket gitti.
Mecburdu onlar tabii.
E tabii onların mecburen, çünkü orada bir başka şey daha var.
Parayı da orada şey yaptılar orada. Buhar ettiler yani.
Ulus devlet yapıları, paralar buhar oldu. Ulus devlet yapıları, yani milli kimliğini korumak isteyen devletler, milli kimliğin üstünde egemenlik iddia eden sermayeye karşı, küresel sermaye karşı yumruk gösterdi. Bana bak dedi, sen bizim milli egemenliğimizi bu kadar, bu derece kontrol altında tutamazsın, hadi oradan deyip aslında bir ölçüde bir tarafı da restleşmedir. Ve bu restleşmenin bir tarafı Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşandı, diğer tarafı Gorbaçov sonrası, Yeltsin sonrası Putin geldi ve teslim almak isteyen oligarkları, sermaye oligarklarına karşı Putin Rusya'nın temel iddialarını, mega iddialarını esas alan, Rusya milli kimliğini esas alan bir duruşla küresel sermayenin Rusya'yı teslim almasını izin vermedi.
Tamam.
Ve Obama'ya karşı da tavırlarının önemli nedenlerinden birisi budur. Yani kimi gün geldi, işte zenci ayaklanmasıyla Obama'ya cevap verdiler. Kimi bir başka şekilde cevap verdiler. O küresel sermaye dediğimiz aklın dünyayı dizayn etme modeline kim itiraz ediyorsa, işte Brezilya'da yaptıkları, Rusya'da yaptıkları, Mısır'da yaptıkları <coughs> ve Türkiye'de.
Hı hı.
O nedenle biz bir alternatif yüksek sesle dillendirebilirdik. Bu dillendirmeyi maalesef savunmada kaldığımız için başaramadık. Onun için bu şansımız kaybolmuş mu? Hayır.
Bu adaletsiz dünya sistemine karşı adalet diyebilecek yegane güç İslam ve Müslümanlardır. İslam ve Müslümanlar bunu mutlaka söyleyeceklerdir.
Şimdi peki bir araya gideceğim ama şu sorun var. Şimdi oraya bir terör çıkardılar iki bin bir yılında on bir Eylül'de. Şimdi de yaptıkları şey yine e, bunun etkisi azalmışken tekrar biz bu halkları birbirine düşürelim hikayesi.
Evet.
Şimdi Orta Doğu'nun durumu malumunuz.
Evet.
E, bir Arap Baharı'dır gitti, Arap Baharı çöktü. Arkasından e, işte Suriye meselesi var, Orta Doğu'daki gelişmeler, son olarak bizim bölgemizde yaşananlar işte. Yani sizin o dediğiniz iki kutuplu dünya yaratılmaya çalışırken belki insanların o itiraz ettiği fiber çağda adil işe adil iş, ücret, adalet diyelim başta, her şeyde adalet. Ee, bunu İslam dünyası çok net verebilecekken, çünkü İslam, İslamiyet bu zaten, adalet. Siz alın bakalım, buyurun bu oyuncağı, siz oynamaya devam edin çünkü biz bu kapitalizmi kendi istediğimiz gibi ev, evirmeye, değiştirmeye gönüllüyüz gibi bir tablo da çıkıyor ortaya. Yani buyurun ateşi ben veriyorum, siz kendinizi öldürün, kendi kendinizi e, yok edin. Ben bu noktada da e, kendi koyduğum bu küresel sermayenin koyduğu plana devam edeceğim. Noktası da çıkmıyor mu buradan? Çıkıyor.
Çıkıyor tabii ki, çünkü daha öte bir noktaya.
Daha öte bir nokta çıkıyor.
Aslında küresel sermaye A B D öncülüğünde dünya A B D öncülüğünde iki okyanuslu bir sisteme doğru götürmek istiyor. Yani bir yandan bir yandan T P P dediğimiz Transatlantik Anlaşması, diğer yandan Transpasifik'le Pasifik'le dünyayı bir hilal şeklinde kuşatmak istiyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir aramız var. Bu konuya da aradan sonra isterseniz Sayın Vekilim devam edelim ve bunu tabii ki şu bölgede, bu bölgede yaşanan ve şu an Türkiye'nin yaşadığı terör olayları neden oluyor?
Edelim.
Onları da açıklamaya çalışalım aradan sonra.
Emlak Konut'un sunduğu